Yeryüzünün her tarafındaki yeryüzü katmanlarından çıkartılmış olan fosiller, yaşamın başlangıcından bu yana yeryüzünde yaşamış canlılar hakkında bilgi veren en önemli kaynaktır. Bir canlının milyonlarca yıl önceki halinin en ufak bir değişikliğe uğramadan aynı şekliyle günümüzde bilim adamlarının karşısına canlı olarak çıkması, evrimcilerin tüm iddialarını alt üst eder. Fosiller, evrimcilerin iddialarına göre milyonlarca yıl boyunca değişime uğramış olması gereken canlının bu hayali evrim sürecine hiç maruz kalmadığını gösterir. Yaşayan fosiller, yeryüzündeki canlıların tümünün yoktan yaratıldıklarının her birinin Allah'ın eşsiz birer mucizesi olarak kompleks ve üstün özelliklere sahip olduklarının bir delilidir. Evrimciler, fosillerin çok nadir bulunduğu izlenimi vermek için çeşitli yayınlar yaparlar. Oysa yeryüzünün büyük bir kısmı günümüz canlılarının milyonlarca yıllık fosil örnekleriyle doludur. Bunların çok büyük bir kısmı ele geçirilmiştir ve paleontologlar kazdıkları her yerde kusursuz donanımlarıyla günümüz canlılarının fosil örneklerine halen rastlamaktadırlar. Fosillerin günümüzdeki canlı örneklerinden hiçbir farkı yoktur. Canlılar milyonlarca yıldır hiçbir değişikliğe uğramamıştır. Dahası tüm fosiller evrime göre sözde tamamen ilkel canlıların yaşamış olması gereken bir dönemde canlıların son derece kompleks özellikleriyle tam olarak gelişmiş ve tümüyle kendilerine has yapılara sahip olduğunu kanıtlar. Milyonlarca yıllık örümcek, karınca, sinek, akrep, yengeç, kurbağa ve daha pek çok canlı fosilinin yüz milyonlarcası müzelerde saklanmaktadır. İşte burada gördüğünüz fosiller, evrimin geçersizliğini kanıtlayan 350 milyon fosilin yalnızca çok çok küçük bir bölümüdür. Fosiller açıkça şu gerçeği göstermektedir. Canlılar evrim geçirmemiştir. Canlıları Allah yaratmıştır.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onu istediğimizde herhangi bir şey için sözümüz, ona yalnızca ol demekten ibarettir. O da hemen oluverir.